Bugün otizmi konuşacağız. Bakalım vatandaşımız otizm hakkında ne biliyor? Sormak gerek.
İleri zekalılık diye biliyorum ben. İşte televizyonlardan duyduğumuz kadar, gördüğümüz kadar bilgimiz var. Yani onlar özel bakıma ihtiyacı olan kişiler, topluma kazandırılabilir diye biliyorum. Onlar için halkın bilinçlendirilip gerekenleri yapması gerekir diye düşünüyorum ben.
Herhangi bir bilgim yok.
Otizm engelli çocuklar değil mi? Evet. Yani dışarıdaki insanlarla, hani insanlar sürekli dışlıyor onları. Babası emekli askerdi. Hani öyle kendi çabalarıyla bakıyorlardı. Vallahi bilmiyorum ama şu an devlet destekli iş veriliyor sanırım bunlara. Yani o şekilde biliyoruz.
Bilgim yok.
Zihinsel bir şey, sağlık sorunu. Arkadaşımın yakın otizm. Ayrı bir sorun yani. Bir yaşam tarzı olmuyor mesela. Yani kalitesiz bir yaşam tarzı oluyor. Zaten ne oluyor? Oradaki sorun ne? Onların yaşam kalitesini biraz yükseltmek. Eğitimle onların yaşam kalitesini yükseltmek. Sebebiyet veren unsurlar neyse onu ortadan kaldırmak. Ama yine iş eğitimde bitiyor yani.
Engelli çocuklar.
Bazı sakatlıklar oluyor. Başka da bir şey bilmiyorum yani.
Hiçbir bilgim yok maalesef. Yani annemin arkadaşı oğlu vardı bildiğim kadarıyla. Çok kötü durumdaydı, onun farkında. Bir kere yanına falan gittim hatta konuşmaya falan böyle. Hani çok kötü bir durumdaydı. Hiç ayağa bile kalkamıyordu, konuşamıyordu falan. Yani çoğunlukla hani herkes iyi davranıyor ona ama babası falan çok kötü davranıyordu.
Hiç bilmiyorum.
Otistik çocuklar, beyinsel özürlü çocuklar. Çocuklara millet olarak çok sahiplenmemiz lazım. Devlet olarak tabii öncelikle. Sadece yemeli, içmeleri değil böyle. Bilinçli olarak onu yetiştirmek lazım topluma ki o çocukları kazanalım.
Hiç bilgim yok.
Otizm hakkında yok. Yakınımızda da yok yani.
Yani benim dayımın oğlu otizm. Yani zor ya, çok zor. Okula çok geç başladı otizm yüzünden. Konuşmaya yeni başladı ki şu an 12 yaşında. Yani çok zorluk çekti yani. Özel eğitime gidiyor. Okul yerine bayağı bir özel eğitime gitti. Yani aile desteği. İşte okuldan çok sorun, arkadaşlarından falan dalga geçilmiş falan filan. Öyle çok sorunlar yaşadılar. Ama şu an iyi yani. Devletten destek alıyor. Engelli ücret alıyor sanırım.
Otizm hakkında yok benim bilgim.
Otizm mi? Şişmanlık için mi?
Hayır, yok.
Yani bir hastalık.
Çok da şey bilmiyorum. Bunlar için özel okullar var, onu biliyorum.
Bilmiyorum.
Kendi dünyalarında yaşarlar. Küçüklükten kaynaklanan bir şey ya. Kendi bir dünyalarını kuruyorlar. <laughs> Bilmiyorum abi ben tam olarak. Var. Eşimin kardeşi. Çok televizyon izliyor. Bağırarak konuşuyor. Ondan sonra kendi bir hayal dünyası var. Ya vallahi çok destekleyemiyorlar maalesef. Evin içine çok fazla miktarda televizyon var.
Yani eğitilmiyor, ilgilenilmiyor fazla.
Psikolojik olarak bir sıkıntı olduğunu biliyorum. Çocuk yaşta ortaya çıktığını biliyorum. Bunun dışında çocuklarda görüldüğü <clears throat> evreleri farklı şekillerde kendini gösterdiğini biliyorum. Örneğin kimisinde çok çekingen yapıya sahip olabiliyor çocuklar, kimi çocuklarda. Yani ama kesinlikle bir zeka geriliği olmadığını biliyorum otizmin. Çalışmayla, eğitimle de düzelebileceğine dair bir fikrim var.
Otizm yani zekası çok ileri seviyede olan kişilerin oluyor herhalde, değil mi? Film izlemiştim. Bazı hareketlerini bilinçsizce yapıyor, bazılarını da çok sizden daha farklı yapabiliyor. Destekleniyor, okula gidiyor, özel okula gidiyor, diploması falan var yani.
Yaşlılıkla ilgili bir hastalık değil miydi?
Otizm çocukların davranışlarında ya da insanların davranışlarında uyumsuzluklar.
Kilo ile ilgili sorunları olan kişilere otizm deniyor.
Otizm. Bilmiyorum ya.
Biliyordum ama unuttum ya. Zihinsel. Arkadaşların çocuklarından var. Sıkıntı yaşıyorlar. Evde tek başına bırakamıyorlar çocukları. Bir yere, herhangi bir yere götüremiyorlar. Yazlık olunca bayağı bir külfet oluyor. Yani çok zorluk çekiyorlar. Görüyoruz da gözlerimizden.
Çocukların değil mi? Çocuk hastalığı değil mi?
Otizm genetik bozukluğa bağlı bir rahatsızlık. Küçük yaşlarda teşhisle düzelebiliyor. Çocuklar büyüdüklerinde normal yaşantısı olabiliyor.
Genellikle küçük çocuklarda görülüyor ama emin değilim yani.
Otizm bir hastalık değildir. Otizm bir zeka geriliği değildir. Otizmli çocuklara sevgi, saygılı yaklaşılırsa otizm diye bir şey kalmaz. Televizyon seyrettirilmemesi gerekir. Işıklı cihazlardan uzak tutulması gerekir. Çocuğun yüzüne bakmak gerekir, gözüne bakmak gerekir. Çocuk oyun oynaması gerekir. Bütün bunları yaparsak, sevgiyle çocuğu sarılırsa annesi, babası, kardeşi, çocuk otizm diye bir şey olmaz.
Otizm bir hastalıktır. Doğuştan meydana gelir. Erken tedavisinde yani tedavi çok önemlidir. Ne bileyim, otizmli hastalara, çocuklara yardımcı olmamız lazım. Tedavisini sağlamamız lazım. Ayrıca da otizm hastalığı olan çocukların ailelerine destek olmamız lazım.
Zihinsel bir hastalık. Genelde çocuklarda görüldüğünü biliyorum. Otistik çocuklar olarak tanımlanıyor çocuklar. Zihin geriliği olabilir.